Bakar mısınız? Bu bebek için iyi bir mama mı?
O yetişkinler için.
Yetişkin mi? Nasıl olur?
Bir buçuk yaşındakiler için.
Hayır hayır, benim küçücük bir bebek için mamaya ihtiyacım var.
İlk mi?
İlk ne?
İlk bebek.
Aa, evet, ilk ve son.
<laughs> Ne kadar hazırlanırsanız hazırlanın tam manasıyla hazır olamıyorsunuz.
Hayır, hazır olunmuyor.
<laughs> Bir bebek ilk on iki ay ne yer biliyor musunuz?
Biraz bana... E, bak, e, bu çok harika.
Yedikleri onun fiziksel ve psikolojik geleceğini belirler, inanın.
E, benim mama almam gerekiyor. E, biraz mama, o kadar. Edna, en çok satılanı hangisi? Söyler misin bana?
Şuradaki beyaz kutu.
Harika. Demek bu en iyisi.
Hayır, en ucuzu, o yüzden en çok bu satılıyor.
E, şuna ne dersin?
Çok iyidir.
İyi.
Ama içinde demir var.
Kötü mü?
Eğer bebeğin alerjisi varsa kötü.
Alerjisi olup olmadığını nasıl anlarsın?
Yedikten sonra hepsini çıkarırlar. Tabii alerjileri olmasa bile yediklerini çıkarabilirler. Bazı bebekler yediklerini bir dakika bile tutamazlar.
Buna ne dersin?
O daha büyük bebekler için. Bebeğiniz kaç aylık?
Ee, şu kadar aylık.
Kaç aylık olduğunu bilmiyor musunuz?
Tabii biliyorum, biliyorum. Bebeğimin kaç aylık olduğunu biliyorum.
Diş çıkarıyor mu?
Diş mi?
Bilirsiniz, bütün gece ağlıyor mu? Sürekli ağzını bir şeylerle karıştırıyor mu? Ha?
Ha, tamam tamam alıyorum. Bundan üç tane, şundan iki tane alıyorum. Çok teşekkür ederim Edna. Ciddi dersler aldım sayende.